Merhaba millet ve bugün sizlerle premium çekilişinin sonuçlarını açıklayacağım veya yani karşınızda premium çekilişini yapacağım ve şu anda 1000 izlenmeye ulaştığımız için bu da yani 15 kişi falan demiştim ben en son, 15 kişi olunca katılınca falan video çekeceğim. Bunları unutun, abone sayısını da unutun ve arkadaşlar hemen çekilişe başlıyoruz. Kaç abone? Şu an 46 abone olmuşuz. Bu da çok güzel. Yani 35'ti, 46 yükselmişiz. Bu da çok güzel. Az olsun şey olma, az olsun. Gene de izlenme sayımız var. Güzel, 1000 abone, 1000 izlenme olmuşuz. Ve bunun şerefine ben 15 kişiyi abone sayısını da unutarak hemen videoyu çekmeye karar verdim. Ve bir program, Tsunami Çekiliş Programı adlı programla bu çekilişi yapacağım. Katılımcı sayısı 8 kişi katıldı arkadaşlar bu arada. 8 kişi beraber yapacağız. Yani diğerlerinin de katılmalarını istedim ama yani bir sürü kişiye söyledim, katılmalarını istedim ama takan olmadı. Asıl hepsi şu anda beni eklediler arkadaşlar. Ve rahatça şu anda şey yapabilirim. Ve normal bir çekiliş, rastgele bir çekiliş. Tarih sayısı 1 olduğundan, yani hepsinin ekli olduğundan ben de sorun yaşamıyoruz. Ve çekilişe başla demiyoruz. Çekilişe başla diyoruz. Ve Altan Akyüz kazandı arkadaşlar. Buradan Altan'a selamlar. Evet, kendisini de tanırım, bir konuşmuşluğumuz var. Ve arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bu arkadaşın galiba, evet hatırlarsam Steam'ı vardı bu arkadaşın. Steam'dan göndereceğim ona da arkadaşlar premium'u. Yani gönderip göndermediğimde altta açıklamada yazar o çocuk. Yani yazar Altan Akyüz. Ve çekilişimiz burada bitti arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha doğrusu kanalda şu anda kimse yok yani. Tek başıma takılıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. GTA San Andreas videoları gelecek. Beğenip likelamayı unutmayın. İyi günler, iyi eğlenceler. Hoşça kalın.